Selam canlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, videomu ilk defa izliyorsanız ben Funda. Uzun uzun yıllardan beri Kanada'da yaşıyorum ve Kanada ile ilgili günlük paylaşımlar yapıyorum. Haftada iki gün e, video koyuyorum. Pazartesi ve cuma olmak üzere. E, Türkiye saatiyle saat dörtte. E, Instagram adresini de şu aşağıya koyuyorum. Beni takibe alırsanız çok sevinirim. Ve e, gün başlasın, videomuz başlasın arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Bugün Marshall'a gidiyoruz. Winners'ın benzeri olan bir mağaza. İsmi Marshall. Oraya gideceğiz. Ee, bir göz atmak istiyorum. Bakalım neler var. Sizi oraya bence ilk defa götüreceğim. Ee, gidelim, görelim. Ardından da Costco'da ufak tefek yine alışverişlerim var. Oraya gitmem gerekiyor. Aslında bir tane şey almıştım. Ee, kar temizleme fırçası. Bozuldu. Aslında bu ikinci ya da üçüncü seferdir bozuluyor. Israrla da alıyorum çünkü ucuz. O yüzden alıyorum. Ama bu sefer artık bu bozulanı geri vereceğim ve almayacağım bir daha. Onun için gidiyorum. Gitmişken de birkaç eksiğim var. Onları da alır öyle dönerim. Ama öncesinde dediğim gibi Marshall'dayız. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir hava var. Yani güzel derken çok güneşli bir hava. Açık, net. Ee, bu hafta kar yok. Yani çok az belki yağsa da o da kar sayılmaz. Öyle şimdi e, tabii soğuk hava yani. Güneşli olduğuna bakmayın. Kaç derece bilmiyorum. Ama hemen söyleyeceğim size, eksi dokuz <laughs> derece. Hissedilen daha fazladır muhtemelen. Bu arada arkadaşlar kameramın ön kapağını açamadım. Bir türlü videomu başlatacaktım. Bir türlü o ön kapağı hani hep elimle açtığım bozuldu demiştim, bahsetmiştim. Bugün ısrarla inat etti ve açılmadı. Bilmiyorum, belki de artık açılmayacak. Ee, o yüzden bugünkü videomu telefonumla çekiyorum. Umarım çekim güzel olur. Bunda biraz ses az geliyor olabilir. Ee, bana yazarsınız yorumlarda. Görüntü kalitesi hakkında, ses hakkında yazarsanız çok sevinirim. Çünkü eğer ki kameram açılmazsa gün içinde demek ki artık açılmayacak ve e, telefonla devam edeceğim. Çünkü şu anda kamera alamam yani. Türkiye'ye geldiğimde onu yaptırmayı düşünüyorum. Burada çok çok pahalı. Saat ücretleri yüz dolar. Türkiye'ye kadar e, telefonla çekerim. Türkiye'de onu yaptırırım diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi arabayı park edeyim. Geldik. Bakın şurası Marshall. Hemen şu pembe dikkatimi çekti. Çok tatlı bir rengi var.
Evet, şöyle ayakkabılarla başlayalım bakmaya. Bu neymiş? Markası yok. Bu ne? Markasız bir şey bu da. elli dolar. Evet, şöyle Crocs'lar var. otuz dokuz dolar. Yine Ares'in bölümüne geldim. Bir bakınayım neler var. Aşağıdaki misafir e, tuvaletine aslında şöyle bir çöp lazım. Orada bizim vardı, kapaksız bir çöp vardı. Ares bebekken hep işte içinden çöpleri çıkarıyor diye kaldırdık. Aslında şöyle bir tane alabilirim. Ee, kapaklı. on dokuz dolarmış. Açtık. Kapanıyor.
Ay, bir tane sincap karşıdan karşıya geçiyor burada. Evet canlarım, çıktım ben Marshall'dan. Tim Hortons'a uğradım. Kendime küçük bir sandviç aldım. Karnım çok acıktı. Bir şey yemeden çıkmıştım her zamanki gibi. Ay, kocaman bir kamyon geliyor. Kahvemi içmiştim. O yüzden kahve almadım ama sandviç aldım. Şimdi hem e, yiyeceğim hem de gideceğim. Costco'ya doğru gidiyorum. Costco'ya geldim arkadaşlar. Size şunu göstereceğim. Bakın, elektrikli bisiklet. Ee, ne kadarmış? bin dokuz yüz küsürden bin beş yüz doksan dokuza düşmüş. Şöyle kocaman tekerleri var. Araba tekerleği kadar neredeyse. Bakın, elektrikli. Çok güzel. Güven düşünüyor aslında, böyle bizim iş yeriyle ev yakın. Yazın işte gider gelirim falan diyor. Arabaya gerek kalmaz. Kendisine bir söyleyeyim bakalım. Çok güzel. Wow, çok güzelmiş. Hamak şeklinde sandalye. Ay. Fiyatı da kırk beş dolar. Güzel. Kampçılar için bence çok güzel bir şey. Kamp yapanlar için. Raketler bayağı pahalıymış. doksan dokuz dolar bir çifti. Şöyle.
Bunu da yapan çok insan var. Raket yürüyüşleri. Aa, bu çok güzel işte. <laughs> Bununla böyle kayıyorsunuz. Gençler tabii ki de. Yani işin komik tarafı henüz daha kışa yeni girmişken kışlık şeylerin, birçok şeyin kaldırılıp yazlık şeylerin gelmesi de değişik bir şey oldu. Burada böyle. Hemen Noel bitti. Artık kışlık şeyler kalkar. Costco'dan çıktım şimdi. Orada çekim yapmadım. Çünkü en sonki videoda da sanırım Costco vardı diye düşünüyorum. Emin değilim ama sizi çok sıkmak da istemiyorum. Bilmiyorum, seviyor musunuz Costco'da gezmeyi, alışverişleri göstermemi falan. Ama e, evde göstereceğim ne aldığımı. Evet, eve geldim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Şöyle bir paket içinde dört sekiz tane pamuk var. Bunlar makyaj temizleme pamukları. Şöyle e, karışık çerezlerin olduğu küçük küçük paketlerden aldım. Bunu çocuklar işte okula falan götürüyor. Açayım göstereyim hatta. Şöyle atıştırmalık minik çerezler. Bunu aldım. Ekmek aldım. Bir tane baget ekmek aldım. Şu kapya biberlerden aldım. Burada böyle renk renk oluyor. İşte orange, sarı, kahverengi, kırmızı. Bu biberlerden aldım. Aresco'ya böyle bir e, dişleri için şu atıştırmalıklardan aldım. Diş temizleme stikleri.
Anne verebilir miyim bir tane?
Vereceğiz sana. Diş temizleme stikleri. Bunda e, indirim vardı hatta. Şöyle e, şey aldım.
Nerede?
Neydi bu? Duş jeli. Dove'un duş jelini aldım. Burada Arje. Hadi verelim. Ares çünkü ben alışverişten geldiğim zaman her zaman bekliyor.
Ay sana mama vereyim mi? Hadi gel.
Mutlaka ben ona bir şey veriyorum. Sabırsızlıkla beni bekliyor. Aa, böyle paketler şeklindeymiş.
Okey.
İki paket. Dur bakalım Arje. Hı. Şöyle bir şey bakın.
Ay değiştirmişler.
Ay kokuyor ama.
Çok mu? Ay.
<laughs> Çok heyecanlı.
Asi.
Şey yaptırsana ablası.
Doucement.
Evet, Ares'in de şeyini verdik. Bir tane yesin.
Doucement, doucement.
Ee, başka.
Oy.
İki paket ekmek aldım şöyle. Dilim ekmek.
Arjun bunu görünce çıldıracak. Bunu aldım. Bunu çok sevdik. Geçen almıştım.
Okey, çıldırmayacağım ama çok teşekkürler.
<laughs> Küçük çeri domateslerden aldım.
Aa, sevmedi anne.
Ha?
Sevmedi.
Sevmedi mi?
Şaka.
Kestane aldım yine.
Sevdin mi aşkım?
Organik kestane.
You like it? I love you boy.
Ee, iki tane, iki paket şey aldım. Ee, Bounty'nin hmm, havlu peçetelerinden aldım. Beşer dolar indirim vardı şeylerinde, böyle içinde altı, on iki tane oluyor. beş dolar indirim vardı. O yüzden iki paket ondan aldım. Ee, bir büyük pakette tuvalet kağıdı aldım. Onları garajda bıraktım, getirmedim. E, çünkü geri götürmem gerekecekti. Bir daha buraya getirmedim. Onlar da öyle. E, Marshall'dan da şu kesme tahtalarından aldım. Bunları hep istiyordum bu.
Anne beni görüyorlar mı sence?
Hayır anneciğim. Bu e, şey esnek olanlardan. Hepsi için ayrı işte. Sebze, et, balık, tavuk. Hepsi için ayrı var. Dört tane. Hepsinin rengi de belli. Bunu aldım Marshall'dan. Görmüştünüz zaten, bu eldivenleri aldım. Arjun kendim artık bunu aldım. Sen o benimkini alırsın. Ee, çok uygundu gerçekten. on altı dolar yani. Şunu aldım. En sonunda buldum. Ee, rende böyle. Arjun sen hep istiyordun ya böyle sade. Bak o çok büyük bir diğeri. Şundan. Bu rendeyi aldım.
Super.
Fiyatı da yedi dolardı bu rendenin. Tencereleri temizlemek için şu şeyim bitmişti benim. Vim'e benzeyen bir şey bu arkadaşlar ama bu şeyler için, yani tencereler için. Hani tencerenin dibi bazen yapışıyor ya da yine de belli şeyler, izler kalıyor çelik tencerelerde. Onun içine böyle hafif döküyorsunuz, bezle e, şey yapıyorsunuz, yani böyle kazıyorsunuz ve tertemiz oluyor. Bakın şöyle bir şey. Bu bitmişti, bunu aldım. Ve bu çöp tenekesini aldım şuradaki tuvalet için. Şöyle krem rengi, on dokuz dolardı bu da. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen şunları yerleştiriyorum. Ares, sevdin mi? Did you like it? Did you like it? Did you like it? Oh.
Anne sevdin mi oyuncağını?
Çok sevdi. Bu arada telefonu dolabın içine koydum. O yüzden dolabın kapağı görünüyor olabilir. Ee, Amazon'dan siparişim gelmiş ama inanın ne olduğunu unuttum. Bilmiyorum.
Şimdi açtığımızı öğreneceğiz. Benim de olmayabilir. Belki Arda sipariş etmiştir. Aa, ben bunu nasıl?
Anne sen emin misin bana bir şey almadın böyle aylık gelsin diye?
Galiba öyle bir şey yaptım.
Bilek yapmadan klik yapmış olabilirsin.
Nasıl düzelteceğiz?
Ve bu Amazon retour yap la.
Yok, kullanırım ama bir daha gelmesin yani.
Tamam, düzeltirim o zaman. Ay Omega gelmiş çocuğum.
E, Ares'in Omega'sı <laughs> gelmiş. Ben bir kere almıştım aslında, hala bitmedi. Galiba ben bir yere bastım ve e, her ay gönderin diye mi oldu artık, ne olduysa bana yine bu gelmiş. Neyse, onu Arjin halleder artık. Mutlaka halledelim Arjin gelince.
Mutlaka yaparım.
Bir paket daha var ama o da benim değil sanırım. O kimin bakalım.
Bilmem bakalım ne almış.
Arda kitap alacaktı. Ya da daha doğrusu okulla ilgili bir şey alacağım demişti. Belki almadın mı?
Ama aynı almadı sanırım.
Ama bu senin adın Arjin.
E çünkü benim account'um.
Evet, almış. Kitap almış.
Bakayım. Oh my god! Ne kadar enteresan.
Bu kitabı almış.
Bunu mu almış? Ben de okuyacağım.
Ha.
Evet. Roman. Ama böyle histoire değil, hayatın üstüne nasıl ilerliyor.
Şöyle bir kitap. Psikolojik kitap mı yoksa?
Arboreal.
Atomic Habits.
O kitap şeyin üstüne böyle hayatında en güzel e, her gün yapabileceğin iyi hareketler, senin rutin iyi olsun diye hayatın daha iyi
Hmm.
ve successful.
Neyse. Alışkanlıklarla ilgili. Habits yani. Alışkanlıklarla ilgili. Bir kitap güzelmiş. Okey. Araya birkaç saat girdi arkadaşlar. Birazcık dinlendim falan. Ondan sonra Ares'i par- şeye getirdim. Ormana getirdim. Şu an yürüyüşümüz bitmek üzere. Bayağı yoruldum. Yanaklarım bakın kıpkırmızı oldu. Kar pantolonu falan giydiğim için yani hissetmiyorum. Çok da soğuk değil zaten. Bu eldivenleri denedim. Çok güzel gerçekten. Elim hamam gibi yani. Hiç bir şekilde üşümüyor. Çok beğendim eldivenleri. Öyle şimdi eve doğru gidiyoruz. Ares'in bugünkü yürüyüşü de bitmiş olacak. Sabah bir, öğlen iki. Arda götürecekti ama Arda'nın bugün randevusu vardı. Ee, dişi ağrıyordu Arda'nın. Daha doğrusu dişi kırıldı. Kırılmış yani. Kırılmış ve e, Ares gel buraya. Bugün e, kanal tedavisi uygulandı.
Arkadaşlar bir kanal tedavisi bin beş yüz dolar. Düşünebiliyor musunuz? Gerçekten uçmuş yani. Burada diş fiyatları uçmuş yani. Antibiyotik alıyor. Uyuyordu, ben de kıyamadım, ben geldim. Yani bugün hem sabah hem öğlen bana kalmış oldu. O yüzden ben de yoruldum bayağı. Neyse şimdi karşıdan birileri geliyor. Ares'i bağlayayım da. Eve gidip daha yemek yapacağım. Yemek yapımına başlıyorum. Şunları güzelce yıkadım. Sirkeli suyla yıkadım. Ee, şu böyle orange renk olan tavuk içinmiş. O yüzden şimdi bir deneme yapıyoruz bakalım. Tavuklarım da çözüldü. Çıkarmıştım birkaç saat önce. Şöyle güzelce ne doğrayalım. Ares de uyuyordu. Yani şu tavukları çıkarır çıkarmaz uyandı ve yanıma geldi. <clears throat> Bunun kokusuna dayanamıyor yani. Küçük küçük doğrayacağım. Böyle tavuk sote yapıyorum bu arada. Söylemedim galiba. Tavuk sote yanına da pirinç pilavı yapacağım.